Sen safe kal bir tık. Arka B'ye doğru gelin.
Yo yo, gidin B'ye ama C'ye. A'yı ben alayım. Gel iki cap vereceğiz kanka böyle. C'deler tabii ki. 5 piyade bir okçu. B'ye ben gidiyorum.
Aynı yerde kal. Soldan çatışmaya hazırlan. Soldan çatışmaya hazırlan.
Biraz da tutun, fight'ı başlatmayın, geleceğim. Flag alıyorum.
Daldılar da.
Sonra.
Atına 80 civarı vurdum.
Atı 147. Dismount. Neyse ben diğer cap'i almıştım.
Düştü. Düştü.
Sana geliyor adam.
Yardım lazım. Bas. Çok iyisin.
Kanka yani base'lerinde yok. Bu arkada da yok.
Ay, ölmedim diyorum, pardon.
Soldan çatışmaya.
Geldiler.
Ben ikinci canım şey oynayayım mı?
Tam biri 30 can adamların.
Tamam.
Safe.
Kevi düştü.
Geliyor.
Tam. Abi o kadar tryhard oynuyorum ki ama lag'dan dolayı zorlanıyorum.
Gel abi yine A'ya gidiyoruz.
Dayanın, ben farmlıyorum. Nice. Üstten vurun.
Tamam. Fight'la. Lan.
Çok arkadasınız. Beklesene biraz Kemet onları.
Açı.
Sağdan geldi bizimkiler.
Tamam.
Tam bir tanesini yarıcan vurdum.
Adamsın.
Dismount'um ya.
Slow oynayabilirsin. Bana bastılar.
Kebi kovalamayın sakın.
Bana bastılar. Bas bas bas. İçeri bas, içeri bas, içeri.
Çok dağınıksınız.
Bir kişi gitsin Kong, sen git.
Bayrak. Biri bay.
Kong.
Okey, ben gidiyorum.
Kong git.
Üstten oynayın arkadaşlar. TK atmayın.
Aynen yavaş oynayın.
Dayanmayı oynayın bak. Kepi alıp geleceğim. Dayanın. Ölmeyin yeter.
Zaten biri attı ya. Attı patladı.
Dayan, geliyor.
Nasıl değdi o ya?
At aldı ha.
Bu tur my bad ya, özür dilerim.
Bak anasını satayım hiç sesi gelmiyor ya.
Enti.
A'yı alalım. Bir gel abi.
Fight başlayınca haber.
Yavaşla.
Pardon. Ya ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Tövbe.
Hayatta kalmayı oynayın beyler bak. Çevleri yok, ben varım.
Tong ölme, geldim Tong.
Hayatta kal, hayatta kal. Bayrak gidiyor, bayrak gidiyor. Hayatta kal.
Bizde bizde.
Tamam işte. Hayatta kal.
Tam gelin beyler bak, kovalamayın oraya kadar. Zaten bayrak bizde diyorum. Boş ver abi, adam bize bassın ya.
Bayraktan aldık ya.
Tamam bir tık geri gel.
Evet.
Burada
Bak gelin yürümeyin oraya. Çevre arkadan yürüyeceğim.
yok yok, içeri bas, içeri bas. Piyadesine basacağım. Tamam.
Winner haberin olsun.
Okey.
Param var şu an.
Ya işlerinden biri garanti bana oynuyor.
Ona ben basıyorum da abi, ben sana yardıma gelince bizim piyade tek kolu ölüyor.
Çevre girdik. Öldürdüm.
Ben de yedim.
Dayanın. Bu adam yarı can. Vurdum ona. A ya da C çıkacak zaten. B'yi almama gerek yok şu an.
Köylülerden birini düşürdüm.
Çok iyisin.
Ben direkt desteğe gidiyorum. Zaten köylü doğabileceğim çünkü. Boşuna gitmesin. Koşuyorum Ken White. Dayanın beyler siz.
Öldüm.
Aa mızraklısı var.
Sen köylü geliyor.
Gir abi.
Sakin oynayın birlikte. Kevi girdi. Atlov bu arada.
Ya şimdi var ya o. Şu atlıyı bir öldürelim ya. Şerefsiz ikide bir girip duruyor.
Atı çok lov atı.
Tam.
Mızrağınız yoksa kovalamayın. Ha tam tek o kaldı zaten.
Deneme, deneme bu.
Falan kaldı. Nice.
Hadi siktir git.